Lefkoşa'dan Atatürk Stadı'ndan hepinize mutlu akşamlar diliyoruz. İşte Göçmenköy taraftarı. Göçmenköy bu sezon ligi dördüncü sırada bitirdi. otuz maç sonunda on altı galibiyet, altı beraberlik, beş mağlubiyet aldı. Ve işte Mağusa tarafı, şampiyon Mağusa Kıbrıs'ta bu kupa çok değerli olarak adlandırılıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs Kupası lig şampiyonu belli olduktan sonra oynanan ilk hafta maçında sahibini buluyor. Kıbrıs futboluna belki de ilk kez bazılarınız merhaba diyecek. Aspor sayesinde bu bağlamda işte iki takımın oyuncuları sahadaki yerlerini alıyorlar. Son heyecan ve ilk dokunuş. Bir kez daha hoş geldiniz. Kaptırılan top. Jimmy Toure. Jimmy bıraktı. Remzi, Jimmy ceza sahası. Jimmy çapraz vurdu, ortaya çevirdi, kimse yok. Jimmy Toure çok etkili geldi. Göçmenköy. Nazım Aktunç'un öğrencileri. Kontrol güzel. Destek. Şimdi Harun. Plase! Dok direkten döndü. Harun. Evet, direkt. Debito indirdi. Kontrol güzel. Debito şut şansı aradı. Debito bıraktı. Şimdi tekrar aldı. Debito denge kaybı. Remzi araya girmek istedi, olmadı. Ünal Kaya. Bakalım pozisyona. Takılmış çime. Sağ kanatta Akrep hareketli. Debito'nun koşu yolunda. Offside bayrağı kalkmadı. Debito aldı. Debito sıyrılma çabasında bıraktı. Geriye doğru. İbrahim orta. Tek yumruk. Boşta kaldı. Şut şansı. Kaleye karşıdan sert şut dışarı gitti. Raşit vurdu. İşte o an. Ters kademeye. Forvet oyuncusu sağ çizgide oynuyor. Sol bek görevi aldı. Hemen koştu. Hızlı gelişen atak. Klas hareketler. Orta ceza sahasına. Gol! Gol, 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 gol. Jimmy Toure. Müthiş bir an. Samet Akrep. Jimmy Toure. Herkes orada. Göçmenköy tek vücut. Tek soluk. Tek nefes. Göçmenköy akıyor Lefkoşa'da Atatürk Stadı'na. Göçmenköy atıyor golü. yirmi yedinci dakika. Jimmy Toure. Neden? Çünkü Eray öyle bir taşıyor ki topu. Diyor ki al at al at ve tribünler yanıyor. Tribünler alev alev. Tribünlerde meşaleler. bir sıfır oldu.
İşte bir de bu açıdan bakalım. Offside var mı? İşte gol. Tek top Erhun. Erhun çok klas hareket. Erhun kaleye dışarıda. Erhun nasıl vurdu öyle? Top iki direğin öpüştüğü noktadan adeta bir buse aldı ve gitti bakın. Çok yakın geçmiş. Şut şansı kale ve asfaltla dışarıya. Çok enteresan bir an. Tukara. Hepimiz izliyorduk. Öyle hızlı, öyle çabuk, öyle ani döndü ki. Erhun. Ve ilk yarının son düdüğü. İlk yarının skoru Göçmenköy bir, Mağusa Türk Gücü sıfır. Söz merkezde İstanbul'da. Kadir karşıladı. Peter birebir de etkili bir oyuncu. Peter çok iyi gördü. Emre Özsin. Emre açı aradı. Emre, Emre, Emre! Emre Özsin! Çok inceci, çok klas, çok zarif. Ben değil o anlatıyor pozisyonu. Bakın. Emre çok iyi sakladı. Dukara. Şimdi aldı Erhun. Vurur oradan. Açı bulamadı. Dukara. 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 Ortaya. Kafa dışarıya. Nevzat Duran. Soyadı Duran ama sahada durmayan Nevzat. İşte bu kafayla yokladı kaleyi. Erhun. Erhun bıraktı Dino Peter. Peter aldı. Peter girdi. Peter baktı. Peter kaleye. Sert şut. Az farkla dışarıda. Mağusa Türk güçlü taraftarlar gol diye ayağa kalktı. Ben bir soluksuz kaldım. İbrahim pasını verdi. Debito. Debito sen neler yaptın Debito? Debito ortaya Remzi vuramadı. Remzi gol makinası. Bu noktada susar mı? Bu noktada tutukluk yapar mı? Uzak tarafa doğru iyi kontrol, yerde kaldı. Oynayın diyor hakem. Çok kritik bir an. Yerde kaldı. Herkes ayağa kalktı. Mustafa Salk yerde. Mustafa Salk ve rakibi Kadir Çetinkaya arasındaki mücadele ceza sahası dışında. Debito çok iyi sakladı. Debito kaptırdı. Samet oyuna dönemedi hala. Şimdi döndü. Topu alan Dino Peter. Dino sokuldu. Dino ortaya dokunamıyor. Şenol şoför. Çok enteresan bir an. Dino'nun ortası.
Erhun. Erhun kaleci. İnanılmaz bir şut. İyi bir yer tutuş ama kötü bir kurtarış. Tek top. Orta içeriye, kafa dışarı. İnanılmaz kaçtı. Emre Kuvvetli Şahin. Orta uzak tarafa, ceza sahası. Bilal yine ceza sahasında, Mustafa Salt orta aradı. Orta uzak tarafa, röveşata gelmedi. Dino Peter vuramadı. O atak devam ediyor. Nevzat aldı. Bir ortada sekte. Dino gol pozisyonu. Direkten döndü. Direkten döndü. Kim koydu o direği oraya dedirtti adeta. O atak devam ediyor. Erhun vurdu, savunma çıkarttı. Müthiş an, beş dakikalık ışıklı tabela yandı. Of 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 dediğimiz anlar bunlar. Aman Allah'ım dediğimiz anlar bunlar. Ellerinde bayraklarla oyun sahasında, kenarında çocuklar oyuna girmek istiyor. Müthiş bir müdahale. Ture aldı. Ture girdi. Ture, Ture, Ture dışarıya. Ture. Ture dışarı. İnanılmaz kaçtı. doksan artı beş bitti. Ufuk Şimşek uzun gönderdi. Orta ceza sahasına kafa! Gol! Gol, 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 gol. Muazzam bir maç. Allah maça bak. Muazzam bir maç. bir bir oldu. doksan artı beşte Göçmenköy yıkıldı. Mağusa Türk Gücü beraberliği buluyor. Herkes sahaya girdi. Sahaya aktılar. İşte ters bir dokunuş. İşte gol. Hasan. Hasan'ın büyük sevinci. doksan artı beş. Nazım Hoca gözyaşlarına hakim olamıyor. Bilal kendi kalesine ve maç bitti. bir bir bitti. Şimdi uzatmalar. Lefkoşa'da Atatürk Stadı'nda ilk yarı başlıyor uzatmalarda. Dino Peter bıraktı, Dukara vurur oradan. Mustafa Salk bindirme yaptı. Dukara bir çalım, bir çalım daha. Dukara şut şansı aradı, buldu, baktı, vurdu. Kaleci, dönen top. Oyun sahasında orta içeriye Şenol şoföre gelmedi. Dino Peter. Dino nefis bir pas. Emre Kuvvetli Şahin kaçırdı. Emre kaçırdı, inanılmaz kaçırdı. Orta ceza sahasına Kıvanç tereddütte kaldı. Kafa! Kıvanç! Kıvanç! Hayır diyor Şenol şoföre. Planşon panter gibi ve ilk yarı bitti. İşte Kıvanç'ın panter olduğu an.
Ve maça Mağusa başladı. Oyuna sonradan giren Mevlüt. Bu arada Mustafa Salk yerde. Sakatlık yaşıyor. Ara pası Hasan. Ceza sahası Hasan. Nasıl farklı dışarıda. Hasan. İşte o an. Bu kadar geriye yaslanmak çok etkili geliyor. Ceza sahası, gol pozisyonu, vuruş, kaleci Kıvanç boşta kaldı. Top boşta, dışarı. İnanılmaz kaçtı Hasan Evren. Kıvanç'tan dönen top. Altı pasta, bakın bakın. yedi otuz iki, iki kırk dört kale. Ama top gökyüzüne. Bıraktı. Mustafa Sal kaleciye tereddütte kaldı. Üstü ağlar. Hasan Evren. Zihni yine duvar gibi geçit vermiyor. Zihni bir de üstüne üstelik akıyor. Zihni bir de pas verdi. Ceza sahası Hasan destek bekledi. Zihni aktı. Orta pozisyonu. Orta! Direkten döndü. Direkten döndü. Şenol şoförün kısmetsizliği. Eller başlara, başlar ellerin arasına. Gözyaşları adeta göz pınarlarına. Ve maç bitti. Penaltılar Kıbrıs'ta kupayı belirleyecek. Çıdamlı. Çok klas bir penaltı. On. bir bir. Devito. Devito ve gol. Nevzat baktı. Nevzat geldi. Nevzat ve gol. iki iki. Kadir ters ayak ve gol. Ters köşe. Erun ters köşe. üç üç. Bekir. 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 Dukara. Nasıl bir penaltı o öyle? Nasıl soğukkanlı? Musa ölçtü. Musa. Musa. Musa beş dört dedi. Hasan gol. beş beş. Bayram. Bayram. Bayram ve gol. Dino gerildi. İşaret geldi. Kıvanç. Dino. altı altı. Astı adeta topu. Kader anı. Mevlüt. Mevlüt. yedi altı. Emre kornalar çaldı. Emre.
Reşit çok güzel bir penaltı attı. Mustafa Salk sekiz sekiz. Bilal, Bilal attı. Bilal attı. dokuz sekiz. Göçmen köylüler birbirlerine sarılıyor. Haydi kaçsın diyor. Mağusa ne olur at diyor. Bilal geliyor. Ünal geliyor. Ünal kaçırdı. Göçmenköy. Küçük köyün büyük hikayesini yazıyor. Göçmenköy. Göçmenköy şampiyon. Stat yıkılıyor. Ünal gözyaşlarına hakim olamıyor.